bir milyon lira. Evet, bir röportaj için istenen bu parayı duyunca hemen yok artık dediğinizi duyar gibiyim. Ama bir durun düşünelim. Bu sadece bir röportaj ücreti mi, yoksa olimpiyatlarda madalya kazanmış, dünya çapında tanınmış bir sporcunun kendi değerini savunması mı? Biliyorsunuz Yusuf Dikeç sıradan bir sporcu değil. Olimpiyatlarda madalya kazanmış, elini cebine koyarak yaptığı o rahat tavırlarıyla sosyal medyada viral olmuş ve bir anda dünya çapında bir fenomen haline gelmiş birisi. Şimdi böyle biri bir röportaj için yüksek bir ücret talep ediyor ve diyor ki emeğimin karşılığı var kardeşim. Haklı mı? Kesinlikle evet. Ancak olay burada bitmiyor tabii ki. Fransız gazeteciler bu duruma tepkili. Diyorlar ki bu kadar para mı istenir? Ama işin ironik yanı kendi ünlülerine milyonlar harcayanlar sıra bizim sporcumuza gelince birden pintileşiyor niyeyse. Sizce de bu biraz çifte standart değil mi? Yusuf Dikeç ise sadece bireysel bir sporcu olarak değil, ülkemizi temsil eden bir figür olarak da burada kendi hakkını savunuyor. Dikkat ederseniz Yusuf'un bu tavrı aslında bize çok önemli bir mesaj veriyor. Kendi değerini bilmek. İnsanlar her zaman sizin daha az istemenizi, daha az talep etmenizi bekler. Ama siz ne kadar değerli olduğunuzu bilir ve bunu savunursanız işte o zaman gerçekten kazanan olursunuz. Yusuf Dikeç'in de yaptığı tam olarak bu. Eğer bu adam bir Avrupalı sporcu olsaydı Fransız gazeteciler yine aynı tepkiyi verir miydi? Bence hayır. Yusuf Dikeç'in bir milyon lira istemesi ya da çekilen fotoğrafların kendinde kalmasını istemesi gibi talepleri bence gayet normal. Bu mesele aslında sadece bir röportaj ücreti değil, bir duruş meselesi bence. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yusuf'un talebi sizce haklı mı yoksa abartılı mı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.